Dörtçelik Endüstri Meslek Lisesi toplantı salonunda gerçekleşen programda sinevizyon programının ardından okul bahçesinde gerçekleşen program nefesleri kesti. dört Dörtçelik Endüstri Meslek Lisesi Müdürü Ertan Kalkanlı, savaşta ve afetlerde halkın can ve mal kaybını en aza indirme amacını taşıyan ve topyekün savunmanın en önemli unsurlarından biri olan sivil savunma, ülkemizde her yıl yirmi sekiz Şubat'ta düzenlenen etkinlikler ve yapılan tatbikatlarla kutlanmaktadır diye konuştu.
Savaşta ve afetlerde halkın can ve mal kaybını en aza indirme amacını taşıyan ve topyekün savunmanın en önemli unsurlarından biri olan sivil savunma, ülkemizde her yıl yirmi sekiz Şubat'ta düzenlenen etkinlikler ve yapılan tatbikatlarla kutlanmaktadır. Ülkemizin doğal afetler konusunda riskli bölgelerinin çokluğu göz önünde bulundurulursa sivil savunmanın da önemi o denli arttığı görülecektir. Ulusal varlığın sürdürülebilmesi için topyekün bir savaşın ya da doğal afetlerin koşullarına barıştan itibaren hazırlanılması ulusal bir zorunluluktur.
Tatbikatı izleyenler arasında bulunan İnegöl Belediye Başkanı Alinur Aktaş, İtfaiye Teşkilatımız yılda bin dört yüz olaya müdahale etmiş geçen sene. İnegöl'de bir yılda binden fazla yangın oluyor. Keşke hiç olmazsa ve müdahale etmek zorunda kalmasak diye konuştu.
Belki rakamsal olarak e, size abartılı gelebilir ama itfaiye teşkilatının senede geçen yıl kaç olaya müdahale ettik Adnan Bey? bin dört yüz küsur olaya müdahale ettik arkadaşlar geçen sene. Bunların ağırlıklı yangın. Ben gittiğim yerlerde soruyorum İnegöl'de senede kaç yangın oluyordur diye. elli, yüz, yüz elli diye cevap veriyorlar. İnegöl'de binden fazla yangın olduğunu özellikle ifade etmek istiyorum. Bakın şurada merdivenli bir aracımız var. Bu araç daha düne kadar birçok büyükşehir belediyesinde yoktu. Alındığı tarihte yedi yıl önce bir milyon bedelle alındı. Bilgisayarlıdır o araç. Ve İnegöl'de yüksek katlı binalar var biliyorsunuz. Hamdolsun birçok olayı başlamadan bitirme noktasında e, çok önemli bir aracımız.
Okul bahçesinde gerçekleştirilen programda nefesler kesilirken öğrenciler bu anı ölümsüzleştirmek için cep telefonları ile bolca resim ve video çektirdiler.
Kurulan hava yastıkları ile mahsur kalan insanlar binadan tahliye edilmektedir. Bu yöntem ile on metreye kadar yüksekliklerden dakikada beş insan atlayabilir.